Bedeninize bir iyilik yapmaya ne dersiniz? Sağlıklı bir hayat doğru seçimlerle başlar. İşte doğanın bizlere sunduğu en güçlü yirmi besin. Avokado sağlıklı yağ kaynağı. Yaban mersini antioksidan deposu. Lahana turşusu probiyotik destek. Zencefil doğal iltihap önleyici. Chia tohumu omega üç zengini. Kenevir tohumu protein kaynağı. Kabak çekirdeği çinko ve magnezyum kaynağı. Hindistan cevizi doğal enerji deposu. Soğan bağışıklık güçlendirici. Sarımsak doğal antibiyotik. Tatlı patates lif ve beta karoten deposu. Kereviz suyu alkali dengeleyici. Bitter çikolata kalp dostu. Badem E vitamini kaynağı. Limon C vitamini bombası. Ceviz beyin dostu. Brokoli kansere karşı koruyucu. Somon balığı omega üç kaynağı. Kefir sindirimi destekler. Zerdeçal en güçlü antioksidan. Bu mucizevi yiyecekleri beslenme düzeninize ekleyerek daha enerjik, sağlıklı ve mutlu bir hayatın kapılarını aralayabilirsiniz.